Hepinize merhabalar, ben Hilal. Bugün sizlerle kendi çekimime ve mezuniyetime hazırlanıyorum. Birazcık camı açalım. Yani öyle işte birazcık mezuniyetimizle çekimimize hazırlanıyoruz. Şimdi ee, ay ışıktan gözükmeyeceğim sanırım. Şuraya koyayım sizi. Tırnaklarım, yani tırnak takmıştım. Onları sabitliyorum şu an. Şunlar çıktı. Yani gevşeklerdi. Birazını da ben çıkarttım. Orada çıkmasın diye yanıma da alıyorum. Bu arada yapıştırıyor. Ay şunu birazcık yukarıya kaldıralım. Ay şaka gibi bitti ya. Hatırladıkça çok eğleniyorum. Değişik bir şekilde. Kolay, birazcık geç kaldım. Hemen biraz makyaj yapacağız. Tırnaklarım kırılır diye çok korkuyorum. O yüzden her şeyi yavaş yapıyorum birazcık da. Ama şimdi hızlı olup şunların hepsini halletmemiz lazım. Emine geldi. Ay. Odaya gel Zeynep. Yanlış alarm, Zeynep gelmiş. Ve saat bayağı geç oldu. Ablam YouTube'a selam ver.
Allah.
Aha.
Selamün ello. Kanka pantolon gömlek giyecektim.
Ama çok güzel olmuşsun Zeynep.
Dün Elsi'ye gittik, tamam mı?
Zeynep çok beğendim Zeynep.
Bunu aldım.
Acayip beğendim.
Ben dedim ki Hilal dedim hazırlanmıştır dedim.
Yok kız, bana fazla saat verince ben hazırlanamıyorum. Bak o kadar saatte her şeyi yaparım ama bana fazla saat verilmeyecek.
Allah'ın cezası.
Emine gelecek daha, o da hazırlan. <laughs>
O da mı buraya geldi?
Ben Emine gelmiştir zannettim. Dedi ki çünkü hızlıca hazırlanayım, size geleyim, sizden geçelim.
Ben bu arada mezuniyete makyaj yaptıracağım. Bunda makyaj falan yapmadım hiçbir şey.
Allah kahretmesin, gözüme girdi. Tırnaklarım nasıl olmuş?
Güzel. Yanar.
Evet.
Tweetili donun daha çok yanıyor.
<laughs>
Benim mor çoraplar şaka mı?
Şimdi ne yapıyorduk? Bir dakika, elim ayağım dolaştı. Saat kaç acaba? Tabletim nerede? Bir baksana.
İnşallah yetişiriz.
Çanta alıyor musun?
Aldım. sekiz yirmi yedi Hilal'cim.
Tamam, bir şey olmaz, yetişiriz.
yirmi üç dakika var.
Kanka ben son beş dakikada başlayıp son beş dakikada bitiren insanım. Bana fazla saat verince fazla saat olarak kavramıyla yaşadığım için o saatte istediğim şeydi.
Hoca yazmış bir de ilk önce siz varsınız, <laughs> hızlı olun. <laughs> Hocam hızlıyız şu an.
Aman ya, benden daha fazla geç kalanlar da vardır. Bak izle.
Çantam nasıl?
Güzel, nereden aldın?
Teyzemden çorladım canım. İki tane var. Birini Aynur ablamdan çorladım, birini teyzemden. Aynı olduğunu bilmiyordum. Bilseydim başkasını alırdım. Ben babama cumartesi günü zorla iPhone baktırmaya götürdüm. iPhone on üç alacağız bana. Telefon kılıfına kadar seçtim. Göt gibi ortada kalırsam.
İşte benim de telefonum.
Kanka bu arada Yavuz Sultan Selim O B P ile alacakmış bu sene herhalde.
Yemin et.
Vallahi. <laughs>
<laughs> Allah'ım lütfen.
Hani ilk sene Çağrı Bey ilk sene şeydi ya, Yavuz Sultan Selim nitelikliydi ya, Yavuz Sultan Selim bu sene O B P yılıymış.
Allah'ım lütfen ya.
İnşallah öyle olur.
Çok iyi manifest yaptım. Tutması lazım o manifest.
Başladı mı la bu? Baş.
Ben TikTok çekeceğim.
Arkadaşlar Emine de geldi.
<laughs> Nasıl olmuşum bacım? Olay.
Bir yorum yapın.
Aşk o. Aşk olay. Üstümü giyindim.
Ben salona gidiyorum, TikTok çekeceğim.
Ben nasıl olmuşum?
Salonda abim var.
Güzel. Niye diğerini giymedi?
Sen o mezuniyet.
Çiçekliği.
Çiçekli kanka o yer çok kısa. Emine'yle bizim çoraplar şaka mı? Emine'nin çoraplar daha bir şaka.
Hilal.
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 Hilal. Fakirliğin gözü kör olsun.
O biri geliyor.
Hani bu?
Ya salak mısın ya? Sanki biri geliyor görüyormuş gibi davranıyor.
Niye o kadar korktum? Bir şey var sandım.
Demir mi yaptırdınız?
Ha?
Demir mi yaptırdınız?
Yok lan, o salak yaptı ya, biz o yüzden kavgalıyız ya birazcık da. Tamam.
E bak yine kedi geçiyor sizin oraya.
E, geçiyor zaten.
Ne kadar fark etmiş?
Bitti.
Hadi çıkar.
Aşkolar biz şimdi çıktık ve yine geç kaldık. Asla şaşırmadım. Hadi ya. Vallahi geç kaldık. Bizi atacaklar. <laughs> Bir yorumlarda yazın.
Ananı sikeyim.
Aşkolar, bu güzellik şaka mı ya? Şunların güzelliğine bakar mısınız? Ne güzellik bu.
Zeynep'ten yedim.
Acayip güzeliz. Çok beğendim kendimizi. Şunu takayım.
Hadi ya. Gelin yatayım.
Hadi ya, gel kalbime yatıyor. Biz geç kaldık ama hala TikTok videosu çekiyorlar. Ben de YouTube çekiyorum. Biz adam olmayız.
Ma.
Biz vallahi adam.
Benden adam olmazmış.
Gel kalbime yatıya. Hadi Mecnun ol, ben de Leyla, destan yazalım kara sevdaya. İbret olsun aşkımız tüm dünyaya. <laughs> Vlog, vlog time.
Hadi bakalım o stikler nasılmış?
Ben çok merak ediyorum nasıl durmuşlar acaba.
Ben bu arada hiç acayip merak ediyorum.
Neyse durun gidelim de orada açayım. Geldik. Zeynep. Ben video çekiyorum gel. Aleyna vloguma merhaba de.
Cumartesi
Hello. Hello. Selamun hello Zeynep gibi. Böyleyiz. Çok güzel herkes. Ben bir yandan vlog çekiyorum, çıkın şuradan. Bu arada... Ay ben unuttum onu. Emine niye haber vermedi? Herkese bir sınıfa topladılar. Çok karışık burası, sesten de anlaşılıyordur. Hemen size kendimi göstereceğim. Böyleyiz. Vans giydim bu arada. Topukluyu giyemezdim şu an. Çok üşeniyordum. Böyleyiz şu an. Bizimkilerin o tarafa doğru gidiyorum. Senin güzellik. Su da yemek yiyor. Ben de yemek yemedim bu arada. Şaka gibi.
Ben de yemedim.
İsra.
Birinci dersten sonra gidiyoruz hep
Zeynep. Zeynep. Bir şey outfit. Tamam.
Abi bir insan nasıl her bir işe yarar ya böyle? Hilal.
Mezun olup gidiyoruz, hala iş yapıyoruz.
Eee. Ya biz ne zaman çekineceğiz?
Nasıl olmuş bacım? Bir yorumlarda yazın.
Balon şişiriyorlar. Balon, balon.
Biri bacağıma bir şey soktu, çantam girmiş bir kere.
Çantadan. Balon. Baloncu oldum.
Allah Allah. Baloncu mu oldun?
Baloncu oldum.
Allah Allah.
Aa, aa, nasıl?
Hocam ben de sıfır girmiş uğraşmayayım. Vallahi bir de sizi yoracaklar yani.
<laughs> Bizim çingalli.
Ya yatay çek dedikçe bu da vallahi çarpıyor.
Hilal var.
Yaş yaş yaş. Çabalama boş. Pırlanta gibi parlıyorum. Biz başladık. Taş gibi. Taş gibiyim. Çıtır gibiyim. Parmak gibiyim. Çekeyim mi? Kızım giyindik.
Zeynep gel. Zeynep. Bu kızlar giyindi. Artık mezunuz. Mezun partisi slay. Ay, eğilin aşağıya. Mezun online. Ay tırnaklarım, bu arada tırnaklarımın dördü var, şu ikisi yok. Yırttılar. Geriye gel. Portakal gibi soydular. Kağıt gibi. Tamam gel. Ben bir yandan vlog çekiyorum ya hayatım.
Aşkım gel poz vereceğiz şimdi.
Gel. Kız ben olmadım, bir dakika.
Tamam bir daha çekilelim baby.
Şunu tutsanıza kanka.
Kanka dur efekt seçeyim.
Allah'ım! İnşallah böyle üstümde şeyi görmeyi de nasip et ya Rabbi.
Hadi hadi hadi.
Avukat cübbesi. Aa, Allah seni.
Lan ne?
Avukat cübbesiyle görmeyi nasip et ya Rabbi. Abi! Avukat cübbemle de... Olmadı Aleyna.
Hele avukat cübbene tüküreyim tamam mı? Bırak da şunu gel yanıma.
Kes.
Hadi hay hayatım başlatıyorum sen geç.
Oo tırnaklar olay yalan. Tırnaklarını göster. Aleyna'nın tırnakları. Aleyna'nın tırnakları çok güzel. Aleyna tırnaklarını göster. Fotoğraf çekimleri başladı. Bu arada herkes acayip güzel olmuş. Kızlar video çekiyorum. Ben de. Kep. Kep. Al şunları ya. Oldu. Babalar biraz.
Aa. Hilal.
Bu nerede?
Zeynep dedi ki tek çekim.
Hocam söyle.
Zeynep ama tek çekim.
Çok iyi çekmemiş mi? Ne? Ha onu çekelim, durun bekleyin.
Bak başlatıyorum kardeş, gel canlı olun bak. Başla.
Şimdi fotoğraf çekimi var. Biz, so- biz o saate kadar bir şeyler almaya gidiyoruz. Ben hiçbir şey yemedim bu arada. Çok açım.
Aşklarım en büyüğü şunun güzelliği var.
Bunlar nereye geliyor? Hadi biz tamam da bunlar nereye geliyor?
Fatma, bizim hocadan iznimiz var.
Hocadan izin alıp gelin.
Hocadan izin alın. Yürü yürü, biz kaçak amına, yürü yürü. Emine yürü.
Bir
Almayacağım bak.
Dı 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 dı.
Şunları da dur daha getiriyorum.
Bakayım, bir sürü bir şey aldım Emine.
Annem aydınlıktalar da babam evde banyo.
Ben bir şey geçeyim. Saçım ee, yapmıyorum. Emine dedi ki biz de yaparız dedi, topuz tarağıyla dedi. Tamam dedim, saçımı yapmıyorum. Direkt makyaja geçeceğim. Zaten beş, beş buçuk gibi, beş, beş buçuk gibi e, giderim. Her şey o kadar yerindeymiş gibi gittim, kendime soğuk kahve yaptım. Şimdi makyaja oturuyorum. Ondan sonra üstümü giyiniyorum ve vın. Tamam aşko, benim buradan kullanacağım hiçbir şey yokmuş. Şu far paletimi alayım. İki tane far paleti var önümde. Ezan bitsin, birazcık da şarkı açayım, modum yerine gelsin. Biraz telaş bastı beni. <laughs> Ama son dakikaya bırakıyorum. Her seferinde son dakikaya bir şeylerimi bırakırım. Asla gocunmam son dakikaya bir şey bırakmam. Şimdi şu eyelinerım çok güzel oldu. Şuraya çektim, olmadı. Şimdi tekrar deniyorum. Şunu çıkartayım, tekrar en baştan yapacağım. Bu tarafı. Lütfen bu sefer olsun ya. Durun siz bir iki dakika, ben açacağım oldu. Şimdi şöyle göstereyim. Oldu gibi. Yani bence oldu. Hadi inşallah. Ee, nasıl yapacağım? Hiç gram bilmiyorum. Ama bir şeyler yapacağız işte. Şey geçeyim şöyle, elim kolum full dolu. Her tarafım dolu. Emine ile gidiyorum. Emine asla beklemedi. Dakikada bir arıyor. Durun şuradan geçeyim.
Emine ile gidiyorum şimdi. Durun size. Şöyle kendimi göstereyim. Kolum. Ağzına kadar dolu, makyajım böyle oldu bu arada. Allık falan sürmedim. Saçımı da Emine Gil'de yapacağız zaten. Gidiyorum. Haber veririm ben yine. Geldim. Şunun saçlarına bakar mısınız? Acayip güzel.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Bakması yapmıyor muydun kız?
Şey ya, o tutmadı.
Ama bu şey değil mi? Çok güzel olmuş Emine.
Temizdi ya saçım. Tutmadı o yüzden.
Acayip güzel durmuş.
Böyle. Ay.
<laughs> Benim makyajım nasıl durmuş?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Bu senin kepin.
Şuna kanka şura, şunun içine bakar mısın? Abim diyor ki kaç ne kadar şey götürüyor. Bütün evi götürüyor sanırım.
Bunlar bizde kalsın, ben sana getiririm. Çünkü götürmeyelim şimdi tekrar.
Yok kız, eve gideceğim. Telefonu alacağım ya bir de. O yüzden.
Tamam. Haydi o zaman. Başlayalım.
Başlıyoruz.
Ay yok. <laughs> Geri itiyor. Ay.
Geçeyim. Emine saçımı yaptı. Böyleyiz. Şimdi ben hazırım. Tam gözükmüyor. Birazdan tamamen çekeceğim. Saçımı göstereyim. Hem de makyajımı birazcık tamamlayacağım. Yapamadığım yerleri. Ondan sonra tamam. Şu bir şey açayım. Tülü açayım. Ondan sonra birazcık göreyim. Oradan da devam edeceğiz. Şimdi bir yandan makyajımı tamamlayacağım. Bir yandan da buradan. Böyleyiz. Olayız. İlk defa böyle bir makyaj yapıyorum ve çok beğendim. Hazırım. Hemen şöyle koyayım. Bir outfit check. Böyle oldum. Çanta olarak çantamı gösteriyorum. Bunu takıyorum. Krem rengi. Netle, netle, netle. Netlemedi. Ayakkabı olarak da yine krem rengi böyle bir ayakkabı. Makyajım böyle oldu. Şöyle göstereyim. Allık biraz fazla. Biliyorum. Ama gitmedi. Yapacak hiçbir şeyim yok. Ay, böyleyiz. Emine'yi bekliyorum. Ondan sonra da gideriz sanırım. <sighs> Saat kaç? elli bir geçiyor.
Emine'ye söyleyip gelsin. Hızlı olsun yani en azından. En geç yedide burada olun dediler. Neyse. Öptüm, bye. Aldık, asla şaşırmadım. Şöyleyiz ama çok güzeliz.
Kirliyiz ama kir değiliz. Mısra sus da geç kaldım dur.
Aa, düşüyor şunlar.
Ne düşüyor? Ver. Hangisi? Zaten benimkisi biraz lacivert renk ve benimkisinin üstleri delik.
Allah kahretmesin, biz niye hep son kalıyoruz?
İlfo rezil olduk lan İlfo. İlfo.
Bir de yani ilk hazırlanmaya başlayanlardan biri de bizdik. Bizim güzelliğimiz şaka mı?
Zeynep kanka çok iyi hazırlanmışlar bu arada.
Evet, son dakika ben dedim ki Zeynep hazırlanamaz.
Zeynep, Hilal bir videoyu kapatsana.
Ay bu güzellikler şaka mı? Geç geç en arkaya geç. Lan dur bir olsun.
Kardeş şuraya benim.
Yaksam mı? Olsam ayağıma niye bastın?
Allah'ım.
Esma gel.
Ay tabii.
Alkışlayın bizi.
Kağıt gibi.
Kağıt gibi yırttılar.
Can.
Can! Can!
Can.
Top be.
Baba!
Lan.
Dağlar duman. Başlattım mı? Şimdi geldik. Yaklaştık değil mi? Geldik mi? Yaklaştık mı? Terledik, biz burada oynuyoruz bu arada. Bedavalar! Bedavalar! Bedavalar!
Kudurun ulan.
Bedavalar! Terledik kızlar. Emine parlıyor. <laughs> Terlemekten. Ben
Doğal highlighter aşko.
çok güzel ol. Bu arada herkes çok güzel olmuş. Herkesi çok beğendim. Gidince tekrar açacağım. Geldik. Şöyleyiz. Böyle. Şu an ilk çorbamız gel. Bir şey diyeceğim. Farklı herkesin şeyi bu arada. Zeynep direkt ekmekle ısırmakla başladı. Evini, hayatı. Şimdi başlıyoruz diyoruz. Aşkolar, şimdi de böyle bir şey geldi. Şu tavuk dolmasıymış. Patates. Kanka patatesi niye bu kadar az koymuşlar?
Oynat bizi Volkan! Önce o kadar saçma salak bir şeyler oldu ki. Allah belanı.
Video çekme de oynayalım. Karşıma geç.
Bu arada bütün videolar eciş bücüş oldu. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Tırnaklarım. Tırnaklarım.
İnadına inadına inadına.
Sevgilin neysen, sevgilin neysen, buranın içi susamazdı. Bilmem hatırlar mısın? Kaderim neresi? Senin adın neydi? Karabiberim, vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her Aşkolar pasta.
Ben bugün çok güzel olmuşum değil mi? Nazar duası.
Maşallah. Pasta. Mezun tayfa. Kızlar.
Gözlerine, sözlerine. Özledim.
Kapat kapat.
Yine de beni
Sever sandım sana helal değil haram hakkım hasretim. Yolda kaldı mı gözler? Finito. Şimdi eve geldim. Terin suyun içinde kalmışım. Şu üstümdekini çıkartayım lan, yandım şakasız. Ay. Son halim bu şekilde, öldüm terden. Şöyle göstereyim ama makyajım kaldı bayağı yani. Pudralamıştım. <laughs> Ee, tam istediğim gibi mi oldu yani? Ne demezsin. Mükemmel miydi? Hayır. İyi miydi? Evet. Ama özellikle bir mükemmellikli yoktu. Bu arada bir yandan da gözlüğümü arıyorum. Ay. Sanırım ben o gez- gözlüğü gerçekten Emine Gil'de unuttum. Yarın Emine ile buluşacağız. Yani kepleri mepleri vermeye gittiğimizde buluşuruz kesinlikle. O zaman şey yaparım. Şu anda öptüm. Hadi görüşürüz.